Ne yapıyorsun anneciğim? Kukuliyle mi oynuyorsun?
Niloya nerede?
Evet, ben de onu soracaktım. Niloya nerede?
Ha,
Balkonda mı? Yine mi çiçeklerle oynuyor yoksa Niloya? Evet, ne yapıyorsun Niloya burada? Ya anne, ben birazcık oyun oynamıştım ama. Hmm. Niloya bu halin ne? Anneciğim şunun haline bak, ne kadar pislenmiş.
Yine hayır.
Ne oldu sana böyle? Toprakla falan oynayınca oldu anneciğim. Ama senin hemen yıkanman lazım Niloya. Şuna bak ne kadar kirlenmiş anneciğim. Evet tamam o zaman hadi gidelim de yıkanayım. Beni Karan yıkar mı? Yıkarız, merak etme. Bekle önce ama hazırlayalım, olur mu? Tamam.
Ayına bak.
Tamam hazırla anneciğim, bekliyorum ben şimdi.
Hadi gel.
Evet işte şimdi sen burada bekle Niloya, tamam mı? Ben senin için su getireceğim, tamam mı kızım? Tamam anne, bekliyorum. Karan sen beni yıkar mısın? Tamam, Karan'la birlikte yıkarız, tamam mı Niloya? Tamam anne, bekliyorum ben burada.
Ben de gideyim.
Hadi anneciğim gel suyumuzu getirelim.
Gitti.
İşte geldik Niloya. Karan da havlunu getirdi. Biz de suyunu hazırladık senin. Şimdi senin önce bir üstünü çıkartalım. Anneciğim sen çıkartır mısın Niloya'nın üstünü? Al bakalım, otur orada. Oturduğun yerden çıkartabilirsin. Havlumuz ıslanmasın ki Niloya banyodan sonra ona sarılabilsin. Çıkartamadın mı anneciğim? Arkasını açmışsın ama çıkart bir de bunu. Anne sen çıkartır mısın? Elbisen biraz zor çıkıyor da. Dur bakalım çıkartalım Niloya, bekle. Aa, bekle bakalım şimdi. Anne suyun köpüğü sadece bu kadar mı? Yok yok merak etme, şimdi köpük ekleyeceğiz üstüne onun.
Uh-oh.
Hadi bakalım gel bakalım gir Niloya. Oo su çok güzelmiş anne.
Uh-oh.
Ay ama düştüm galiba ya. Karan beni düzeltir misin? Düzelt anneciğim Niloya'yı. Şimdi ben size köpük yapayım, tamam mı? Tamam hadi yap bakalım nasıl yapacaksın? Köpük yapalım ki yüzündeki kirlerin çıksın Niloya. Şuna bak ne hale gelmişsin. Gördün mü anneciğim, yaramaz Niloya.
Baba bir yaparım.
Ben yaparım anneciğim bunu, sen yapamazsın. Evet şimdi köpürtüyoruz. Vay ne kadar da güzel oluyor. Daha çok istiyorum anne, daha çok. Tamam bekle bakalım. Karan da baloncukları patlatmayı seviyor. Bekle Karan, biraz daha köpürtelim o zaman. Ay çok güzel oldu anne, birazcık daha istiyorum, birazcık daha. Evet şimdi birazcık daha köpük yapalım.
Anneciğim şuna bak, Niloya resmen köpüklerin altında kaldı. Ya anne çok güzel oldu böyle ya. Biraz daha, biraz daha. Anneciğim biraz daha köpük yap diyor. Yapalım mı? Tamam hadi bakalım birazcık daha köpürtelim seni. Evet çok güzel oldu. Karan da eli köpüklerin altında kalıyor. Hadi biraz daha köpürtelim o zaman Niloya'nın havuzunu. Vay şuna bakın ne kadar güzel oldum ya. Her yerim köpük içerisinde kaldı ama Karan. Oo, çok eğlenceli Karan. Şuna bakın ne kadar güzel oldu. Gökkuşağı gibi görüyorum her yeri rengarenk. Anneciğim ne güzel oldu değil mi? Şuna bakın arkadaşlar. Niloya köpükler içerisinde kaldı. Vay çok eğlenceli ama su köpük gitti ya. Bir daha yapar mısın anne? Yaparım. Bekle bakalım. Biraz daha köpük yapalım şimdi. Önemli değil anneciğim, yine yaparız. Bak bekleyin şimdi, bir daha köpük olacak, tamam mı? Bekliyorum anneciğim. Çok eğlenceliymiş. Böyle şu halime bakın ne güzel oldum. Aa, biraz fazla köpük yaptık galiba arkadaşlar. Niloya köpüklerin içinde kaldı. Anne göremiyorum sizi ya. Anneciğim Nilo'yu kurtarsana, köpüklerin içinde kaldı ya. Oh be, bir an kayboldum zannettim anneciğim. Oh çok temiz hissediyorum kendim ama Karan biraz yüzümü falan yıkasana. Yüzüm köpüklerden arınsın. Çok net göremiyorum böyle. Oh çok güzel oldum ya. Tertemiz oldum anne, baksana şuna. Evet anne çok zevkliymiş böyle ya. Bir daha hep böyle yıkanalım. Anneciğim o da ne?
Uh-oh.
Bir şey geliyor buraya doğru. Ay çocuklar şuna bakın. Bir timsah geliyor Niloya'nın suyuna. Ay çocuklar şuna bakın. Niloya'nın suyuna bir timsah geliyor. Ya anne yardım et bana ya. Kurtar beni. Bunun ne işi var burada? Anneciğim nasıl kurtaracağız? Timsahı yollamak için bir yol bulmamız lazım. Ne yapsak ki acaba? Süper kahraman mı çağıralım? İyi fikir, kimi çağıralım? Hulk. Hulk çok sinirli. Hulk'u mu çağırsak ki? Yoksa Spider-Man'i mi çağırsak ki? Spider-Man'i çağıralım. Bekle Niloya, kurtaracağız seni, tamam mı kızım? Anne çabuk ol ya, korkuyorum. Bunun ne işi var burada? Bekle şimdi. Spider-Man. Spider-Man gelir misin? Senin yardımına ihtiyacımız var. Burada timsah var. Yardım eder misin bize?
Evet, Niloya'nın havuzuna giriyor, çabuk gel. Ne oldu çocuklar ya? Niye çağırdınız beni buraya ya? Ya Spiderman Niloya'nın havuzuna bir timsah girdi. Nasıl çıkartacağımızı bilemedik, bize yardım eder misin? Aa, bunun için mi çağırdınız? Çocuk oyuncağı bu benim için ya. Tabii ki de çıkartırım. Niloya ne kadar da güzelmiş havuzun ya. Bu aslında bir havuz değil. Ben burada banyo yapıyordum köpükle ama bir anda timsah geldi. Lütfen kurtarır mısın? Ben çok korkuyorum. Kaldım burada. Karan dur, o tarafa doğru götürme beni. Uzaklaştır hemen timsahtan. Merak etmeyin çocuklar. İşte şimdi alıyorum. Karan, sen Nilo'yu sudan çıkartabilir misin? Evet, aferin sana. İşte ben de şimdi timsahı alacağım. Bekleyin. Gel bakalım timsahcık. Çekil bakalım şuradan. Aa, içine girdi ya. Bir dakika, şimdi hallediyorum bu işi. Aa, eğildim, aldım. İşte oldu. Şimdi ben bunu yanımda götüreceğim, tamam mı? Korkmana gerek yok. Sen oynamana devam et, tamam mı Niloya? Teşekkür ederim Spiderman. Kurtardın beni. Teşekkür ederiz Spiderman. O zaman sen onu götür. Biz Nilo'yu yıkamaya devam edelim. Tamam, size iyi eğlenceler. Görüşürüz Karancığım. İyi oyunlar size. Çok eğlenceliymiş köpüklü suyla oynamak. Karan, bir daha yine böyle oynayalım. Vay canına, şuna bakın, prenses gibi oldum ya. Neyse şimdi durulanayım da çıkayım. Hadi bakalım şöyle. Dur bakalım, seni durulayalım artık Niloya güzelce. Hmm, bir de şöyle havluna sarınalım. Bekle bakalım. Anneciğim, Niloya'nın havlusunu açar mısın?
Atayım.
Gel bakalım şöyle şu tarafımı aç. Aç bakalım, saralım Niloya'yı. Evet, getir anneciğim. Sar bakalım Niloya'yı. Saralım artık Niloya'yı. Evet, işte oldu Niloya. O tertemiz oldun Niloya. Çok güzel oldun kızım. Evet anne, şimdi bir de üstümü giydirirseniz çok mutlu olacağım. Bekle, iyice kurulayalım seni. Hah, Karan da kıyafetini getirdi. Bekle bakalım, kurulayalım, giydirelim, tamam mı Niloya? Tamam anne, hadi kurula beni. Evet, Nilo'yu kuruladığımıza göre artık giydirebiliriz. Anneciğim, bana yardım eder misin Nilo'nun elbisesini giydirmem konusunda?
Yani abi demeye.
Tut bakalım. Hadi sok bakalım Niloya bacaklarını. Evet, işte oluyor. Bu nerede senin ayakların Niloya? Burada işte anneciğim, giydirebildin. Anneciğim, kollarını da sokalım Niloya'nın. Getir bakalım Niloya kollarını. Evet. İşte oldu. Bu tarafını da giydirelim. Anne neden olmuyor? Elbisen mi küçüldü yoksa? Oldu işte Niloya. Tamam. Arkasını da kapatalım şimdi. Dur bakalım Niloya.
Tutuluyor.
İşte tertemiz oldu Niloya.
Bir kaya
Ay çok güzel oldum anne.
Bir bir
Şimdi artık oyun oynayabilirim. Tekrar kirlenme ama, tamam mı Niloya? Tamam anne, Sonic'lerin yanına gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii kızım. Teşekkür ederim. Görüşürüz o zaman. Teşekkür ederim. Görüşürüz o zaman anneciğim. Eline sağlık. Arkadaşlar biz bugün de Niloya'yı yıkadık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne.